Selamün aleyküm arkadaşlar. Hepiniz sayfamıza, Neriman'ın e, mutfağına, Neriman teyzenizin kalbine, hattına, sayfasına hoş geldiniz. Güzellerim, bugün yemek Sibel'den. Ben biraz rahatsızım. O da rahatsız da aslında. Hani bugün ben yapayım dedi. Tamam dedim. Bakalım domates çorbası yapacak.
Evet. Menüde bugün arkadaşlar köz patlıcanlı biber, şey patlıcan nedir ya?
Evet.
Köz biberli domatesli e, çorba var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ben yine de menümüzü çekmek istedim. Şöyle kabuklarını ayırayım.
Şey, sıcak su, sıcak su koydun muydu şeyler?
Tavuk suyu yapacağım. Hı hı.
Hı, tamam.
Ondan sonra bir de size e, biraz önce Arda'nın mutfağında gördüm. Canım çekti. Patlıcanlı makarna yapacağım arkadaşlar. Tarifini vereceğim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sizin menülerde ne var dostlar? İnşallah iyisinizdir. Bir sorununuz, sıkıntınız yoktur. Biz annemle böyle kör topal derler ya. Öyle işte birbirimizi idare ediyoruz. Çok şükür Allah'ımızın bugünkü gününe dostlar.
Evet.
Allah bundan, evet.
Bugünü şükretmeyen yarını bulamaz. Şükrolsun elhamdülillah. Allah'ım daha beterlerinden saklasın.
Allah bundan geri koymasın diyoruz.
Evet.
Şöyle.
Allah'ım herkese iyilik, şifalık, huzur, mutluluk versin.
Arkadaşlar ellerim benim hep temiz. Kusura bakmayın. Ellerimi soktum ama ben enfeksiyondan e, kendimi koruduğum için sürekli ellerimi deterjanla, hatta sabunla bile değil, deterjanla sürekli yıkıyorum. O yüzden endişeniz olmasın lütfen. Oo, iyi mıy yapmayalım. En sevmediğim şeydir benim de.
El gir, hayır, el girmeyince olmaz kızım. Herkes
Öyle de işte anne. İnsanlar şey, şunları almamışım bak.
MasterChef'te bile hep elleri giriyor. Alet çalışmıyor. Aletin çalışacağı şey ayrı, elin çalışacağı ayrı.
Evet.
Bizim çocuğumuz yok, affedersin. Hayvanlarımız yok. Bir tane kedilerimiz var. Onlar da dışarı zaten çıkmıyorlar.
Hiç çıkmıyorlar ablaları, abileri.
Sonra el el yıkamak sünnet. El yıkanmadan işe başlanmaz.
Evet. Burada da makarnamın malzemelerini hazırlamıştım. Patlıcanı tuzlu suya yatırdım. Arkadaşlar makarnam da pişiyor. Bu arada şuradan hemen bir kaşık alayım. Makarnamı bir karıştırayım şöyle.
Şimdi biraz tencerem büyük olacak ama gerçi küçük tencerede yapsam olur değil mi anne?
Tencerelerimiz dün Elif'in oraya gitti. Ama daha içinde yemek varmış.
Az yapacağım zaten çorbayı.
İki kişiyiz. Birer kepçe yiyoruz.
Dostlar. Bu makarna bile fazladan da işte gördüm canım çekti. Hem dedim dostlara da akşam yemeği menüsü hani şey olur. Belki hala ne yapacağım diye düşünen varsa fikir olur diye vallahi sizi de düşünerek yaptım yani. Dostlar. Allah yalanı sevmez. Şimdi yapacağım yine dışarıdaki kedilere nasip olacak.
Kusura bakmayın. Şöyle toplayayım. Benim birinci huyum. Benim al- mutfakta tezgahın üstünde herhangi bir şey olursa benim alerjim var dostlar.
Evet şimdi çok biraz şey olacak.
Evet, kesinlikle musluğumun içini neyi bugün hep bütün çamaşır sularıyla temizlik yaptım.
Çorbayı şuraya mı alsam? Ben biraz da göğüs kullanacağım. Arda kullanmıştı. Kullanmasam mı? Sen yemezsin şimdi tavuk girdi diye.
Yo, yerim olsun ya, olsun.
Ha, yer misin? Tamam o zaman.
Ben yemiyorum diye sen vitamin mi alacaksın? Ondan da vitamin alalım.
Neyse.
Dostlar ben bu tavuğu niye yemiyorum biliyorsunuz mu? Hiçbir sakın şeyi yok sebebi.
Ay anne, kafam tamamen gitti.
Ne oldu?
Ben tavuğu makarnaya kullanacağım. Ay çok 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 özür dilerim. Benim kafa yok. B on iki yok valla. Dostlar da der ki şimdi makarna diyor der. Tavuğu oraya attı der. Tüh. Neyse. Bunu da çekme. <laughs> Marifetsizliğimi.
Olsun ya.
Bunu çekme çekme. Bunu da un kavuracağım.
Dostlar rahatsız biliyorsunuz. Diyalizde her şeyini temizliyor diyaliz.
İyileri de temizlediği için arkadaşlar. B on iki falan kalmıyor işte.
Her şeyini. Ha, onun için kusura bakmazsınız. Bilenler varsa bizi hoş görür de bil, bilmeyenler de der ki ikide bir devamlı bunu konuşuyorsunuz.
Haftada bir bilmeyenler işte. B on iki haftada pazar günleri sadece bir tane ilaç olarak alıyorum arkadaşlar. Koca vücuda bir tane tablet ne fayda etsin değil mi? O yüzden. Anne şimdi ben bu unu kavuracağım ama kavur, kavrulduğunu sen anlarsın değil mi?
Kokarım.
Tamam.
Kavruldu, un su, su kokar o zaman.
Tamam. Şimdi bu unum olana kadar arkadaşlar şuradan şöyle
Ben hiç yapmadığım için domates çorbasını hayır, şunu bunu hepsini biliyorum da bunu hiç yapmadım.
şunu da patlıcanı
Şimdi niye yalan söyleyeyim?
süzeyim. Heh. Şimdi bunları buna aktaracağım. Bunları tencerem küçük olduğu için rondoyu tencerede yapamayacağım arkadaşlar. Affınıza sığınarak.
Şöyle ben bırakayım anne. Bunların hepsini burada presleyeceğim şimdi. Biraz ses yapacağım ama.
Patlıcan kızaracak mı?
Ne anne?
Patlıcan kızaracak mı?
Ha, o şeyi aldıktan sonra o tencerede yapayım.
Onu şey, onu kurulamamız lazım.
Tamam. O şey ocakta kurur anne, yağı yok ya.
Karıştırıyor mu bunu? Ben karıştırıyor mu?
Unu atmadım daha, yağ anca eriyor. Bu çorbayı kaç gündür canım istiyordu arkadaşlar. Bir de artık sabah kahvaltıda yediğim peynirler de midemi şey yapmaya başladı benim. Rahatsız etmeye başladı. Bu çorba tarzı şeyler yapacağım artık. Böyle. Bundan mutlaka artar. Bunda kahvaltıda yerim. Anlayacağınız çiğ bir şey yiyemiyor. Biraz daha geçeceğim anne de şu yağını, şey ununu atayım. Yağını eridi çünkü.
O çok değil mi?
He, bu bana da çok geldi. Şöyle. Çok azıcık daha atayım. He. Çok da sulu olmasın kıvamı. Böyle kavuracağım değil mi? Ben un kavurmadım arkadaşlar hiç de. Şöyle yapalım. Heh. Şöyle. O yüzden anneme soruyorum. Kılığımın kıyafetinde kusuruna bakmayın. Ev hali. Dışarı çıkmıyorum zaten. Hepimiz aynıyız aslında evde biz. Dediğimiz gibi bizde kurgu, senaryo, şu bu yok. Biz de olduğumuz gibiyiz arkadaşlar.
Doğal. Ben
Aniden karar verdik. Anne hadi bugün bunları çekelim dedik.
ben karışmayı, gösterişi hiç sevmem. Allah ne verdiyse ya Allah Bismillah derim. Dolu dizgin.
Çünkü ne bileyim. Ha, temizliği çok severim. Bugün bir girdim ev, banyo, tuvalet, çamaşır sularıyla, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi.
Oldu mu acaba anne?
Daha kokmuyor.
Kokmuyormuş. Şunun bir kıvamına bakayım mı? İyi. Güzel olmuş.
Tamam yeter.
Oldu mu? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar soğan iki baş küçük ama e, dört domates, bir tane kapya biber, e, bir kafada sarımsak vardı gördünüz. Birazcık yağ atmıştım. Evet, şimdi birazcık bunu kavrulsun.
Bana desene sen.
Şöyle bırakayım. Heh. Şimdi buna tavuk suyu koyacağım.
Hı.
Şuradan kepçe alacağım. Dur. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar tavuk suyumu kaynatmıştım.
Biber neydi koyalım?
Acı biber mi?
Toz biber.
Koyacağım.
Karabiber.
Beş. Sadece suyundan koyayım. Şöyle bir bakayım.
Şeker atıyorlar.
Süt koyacağım anne.
Yani süt koyuyorlar.
Ha, bir su bardağı
Şeker de atıyorlar ki eşkisini alalım diye yani. Demin kadın öyle diyordu da ondan diyorum. Canım tadına bakarsın.
sütle koyacağım için. Kaynamadan koyayım da kesilmesin değil mi süt?
Cıvık olmasın.
Tamam. Şimdi ben bunu bir, biraz daha arkadaşlar blenderdan geçireceğim şimdi. Hemen bir kesilmeden şeyini koyayım. Sütünü. Krema dediler de krema bana yasak arkadaşlar. Tarifinde süt de olabilir dediler. O yüzden süt biraz daha kremaya nazaran fosfor açısından masum olduğu için ben süt tercih ettim ama siz de iyi bilirsiniz ki bunun aslı kremadır. Kesilmez değil mi? Ne? Sana bir soru sordum.
Ben hiç yapmadım yavrum. Soru sordum da hiç yapmadığım için.
Şimdi
Biliyorum diye seni şey yapamam, kekleyemem.
şimdi ona e, karabiber dediler bolca. Kekik olabilir. Evet. Anne sakın karnına makine çalıştırma.
Azıcık kekik atalım. Evet, pul biberimiz nerede?
Pul biberimiz yok, orada yok.
Şurada bir şey var ama.
Orada az bir şey var da o değil.
Ha. Tamam, pul biber de olmayıversin.
Pul biber orada dolu.
He.
Kiloyla.
Tamam. Şimdi biraz iri geldi bana da dostlar. Şey,
Kaşığa gel en azından. Niye çekiyorsun ki?
hayır, sen biraz daha böyle pütürlü sevdiğin için.
Yok. Ben pürüzü seviyorum.
Tamam. Şimdi ununu da çekmiş oldum o yüzden. Tuz hiç atmadım. Süt var biraz da en son atsam. İçinde kesilir diye korkuyorum.
Hı hı.
Şimdi makarnam oldu arkadaşlar. Makarnamı süzeceğim. Şöyle.
Burada kedilerimizin tavuğu var. Açlar. Birisi diyor ki bugün böyle kediler için şey yapıyor da evlerin önünde diyor kedisi olanlar da diyor onlara baksın diyor.
Makarnamı alayım.
Biz dağdakilere bakıyor, köpeklere bakıyoruz diyor. Ama benim kedilere, dışarıdaki kedilere de bakmaya kudretim yok. Ben evde beslediğim kediye bakıyorum. Ama dış, benim beslediğim dört tane, dışarıda var on dört tane. Dostlar, diyorsunuz da ben on dört tane kediyi ben nasıl görecek, kendimi görecek durumum yok. Yalan mı söyleyeyim?
Şimdi biraz tavuğu kavurmak için tencereye önce sıvı yağ azıcık arkadaşlar.
Bilmeden konuşmayın. Adamlar öyle diyorlar. on dört tane. Anca besliyorum ben evdekileri. Dışarıdaki köpeklere ekmek götürüyorsunuz, pişiriyorsunuz. Her yerden alıyorsunuz. Ben buradakileri nereden alayım? Bili bilmeden.
Şunun kıvamına bir baksak mı?
Çok güzel ama böyle olsa.
Koyuldu değil mi?
Evet.
Bir su bardağı daha süt koysam mı? Yoksa tavuk suyu mu koysak? Ben o tarafa geçsem anne.
Ya geç gel.
Bir bardak daha süt koyayım buna.
Bak. O kaşığını bunun içine koy Sibel.
Tamam.
Heh.
Yeter bu da. Bununla bir kaynasın şöyle bir taşım. Onun kıvamı bize iyi arkadaşlar. Size belki koyudur ama biz çok sulu sevmiyoruz çorbayı annemle. O yüzden
Bizim kayınbaba gelin yemek yaparmış eskiden.
salata.
Etçik koyu olunca e, dermiş baba korkusuna kaynanaya diyemezmiş. Çorba açık koyu olmuş, ne yapayım? Sen kaynanana de ki dermiş. Dedem, benim dedem daha doğrusu. Babam böyle istedi anne, onun için koyu yaptım desen mi yavrum dermiş. Yani bir gün bizim gelin pirinç pilav şey sütlaç pişirmiş pardon. Bizim gelin beni çağırdı. Abla dedi sütlaca bakar mısın dedi. Geldim ana sütlaca bir bakayım dedim ki sütlaç aynı olmuş pirinç pilavı. Kızım süt var mı dedim, var abla dedi. Sen açık süt getir bakayım dedim. Sütü getirdi, kaynamış sütü. Yoğurt sacak o zaman inekleri çoğuldu. Pirincin yarısını aldım attım çöpe. Üstüne de süt ekledim. Şekerini kıvamını yaptık, sofraya getirdim. Annem dedi ki iyi dedi maşallah dedi Zarife dedi. Çok güzel dedi sütlaç yapmışsın kızım dedi. O da dedi ben de dedim ki anne dedim kaynana sütlacı yaptı dedim. Hani kaynatalar diyor, diyordu ya kızım kayınbabam böyle istedi çorbayı koyu. Biz de annem dedim, benim annem de cıvık severdi süt, sütlacı çorbayı neyi? Ama annem anneydi işte anam Allah korusun. Öldü rahmetli oldu da. Ondan sonra anne dedim kaynana sütlacı yaptı dedim. Ne yapacaksın, idare edeceksin. Şimdi herkes adam oldular. Ev ocak sahibi oldular. Ne bileyim. Derdi ki, duyuyorum ikisinde.
Hı.
Derdi ki abla derdi.
Evet, patlıcanı atıyorum.
Annem dedi kaynana, annem ya annem dedi böyle dedi bazen bana çok kızıyor dedi. Kızım dedim bak dedim benden sana bir görünce nasihatı. Annem iyi laf konuşursa omuzuna bir hebe atıyorsun. Biz hebe deriz. Omuzuna atıyorsun iyisini önüne koyuyorsun. Ha bu lafı annemin bu konuda konuştuğu kelimeler çok güzel. Kafama yer ediyor dersen derdim. Önüne at. Yoksa öbür, kötü konuşuyorsa arkaya at. Hiç dinleme. Tamam tamam de. Ne yapacaksın yavrum? Geçineceğiz. Büyük. Kötü adama kötü ol demez derdim. Şimdi yani eskilerden de konuşuyorsun diye seviniyorsunuz da onun için anlatıyorum. Dostlar ne alaka dersiniz ama zaman da geçmiyor. Konuşmayınca da olmuyor. İşte böyle. Ya. Şimdi herkes büyüdü. Ev sahibi, torun torba sahibi oldu, gelin kaynana oldu da. Ben kötü oldum bana söylemiyorlar. Bana küstüler. Ya dostlar.
Suçum da ne biliyorsunuz mu? Anlatayım mı? Kötü bir şey değil. Bizim ha, bizim küçük yeğenim düğünü var.
Anlat, o kadar söyledin artık.
Düğüne gittik ama ben silah atmayı çok severim. Benim babam rahmetli bana devamlı silah atmayı öğretti. Benim babam erkek, oğlan çocuğu gibi yetiştirdi. Ben, benim damat da bana silah getirdi hediye. Ordu Ünyeli. Neyse ben şimdi e, kına almaya geldiler. Ben silah attım. Çok seviyorum. Diyorum ya gerçekten çok seviyorum. Ben silah atınca anam bunu millet korkmuşlar. Ana bizim büyük yeğenim var İlknur diye. Ben onu Allah'a havale ediyorum. O bana olmadık lafları saydı. Bunlar küstüler bana. Gerçekten bundan dolayı küstüler. Yemin ederim belki beş yüz kişiye yemek yaptım. Benim yemeklerim güzel oldu düğünlerde. beş yüz kişiye yemek yaptım, yedirdim, içirdim, ağırladım. Akşam saat on ikide bana böyle yaptılar. Beni aç eve ağlıya ağlıya gittim dostlar. Böyle de bir akrabalarım var benim. Ya. Oysa ki ben çocuk kalpliyimdir, ihtiyar kalbim vardır, gençlere kalbim ayrıdır, davranış hareketlerim, konuşma tarzım, çocuğundan çocuk olurum, büyüğünden büyük olurum. Ne yapacağım?
Birazdan da soğanını atacağım arkadaşlar. Çok patlıcanlar ölmeden soğanlarım da pişsin. Bir tane soğan orta boy olacak doğranma şekli.
Domates ne konmuyor mu?
Bir koyacağım önce. Sos yaptın ya.
Hı.
Küçük kavanozlardan getireceğim. Soğanı falan öldükten sonra en son
Böyle işte bana da böyle şey te, mikro şey tutan olsa kamerayı Sibel hı.
bir de arkadaşlar semizotlu salata yapacağım. Marullu semizotlu şöyle.
Evet, Sibel yapıyor da çocuk.
Mor soğanlı bakın.
Hı.
A yüz bir'de buldum bugün, çok güzeldi. Şunun güzelliğine bakın.
Gel, Elif almaya geleceğim diyor. Onunki nerede?
Poşette. Patlıcanlarım öldü. Selasını okuyacağım şimdi.
Allah'ın rahmetine kavuştu.
Çorbam alttan alttan kaynıyor. Altını çok kıstım ki taşmasın. Tencerem çok küçük çünkü. Dostlar.
Penceremiz küçük.
Büyük tencerem vardı da bacımdaymış. Ben domates sosu getireyim önce.
Dün kızıma madımak pişirdim. Onun biraz kocası titiz. Ama madımağı çok seviyor. Şimdi güzel pişmiş yemeğe taşta pişirseniz çok seviyor o damat. Artık büyük her şeyi yiyor da yani aramıyor o. Dün onlara madımak pişirdim. Ee, bir de şey konserve gibi değil de dondurucuda içli fasulyeli,
Arkadaşlar bir koku var mutfakta, enfes. Şu kokuları almanızı isterdim. Vallahi. Nefis.
ama ipçakazımı da mahvettin.
Evet biraz batırdım anne.
Onu ben onu ben dünden gıcır gıcır silmiştim.
Sileriz. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Evet, şimdi çok renksiz olduğu için arkadaşlar şöyle annemin yaptığı, bakın, yarım kavanozu yeterli. Şimdi makarnam az. Hani bu böyle de yenir.
Evet.
Vallahi çok güzel bir yemek oldu bu.
Bugünkü kabağı da çok hoşuma gitti benim.
Evet, o kabaktan yapalım arkadaşlar, gösterelim.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Mercimekli kabak kavurması.
Evet.
Onu da yap, kabak alayım, onu da yapacağım. Gerçi var da bir tane.
Arkadaşlar çok azıcık nane attı.
Ee,
Ee, neydi onun adı, adamın adı? Arda. Karabiber attı. Bolca attı ama onu.
karabiberim, vur kadehlere, hadi içelim.
Ben de Arda'dan gördüm yapıyorum yani. Ha, bir şey bildiğimden değil. <laughs>
İçelim her gece bade safa.
Ama ben nane atmayacağım. Naneyle pek başım hoş değil.
Oldu derken
Naneyi sadece çorbada severim arkadaşlar.
karabiberim, vur kadehlere, hadi içelim. İçelim her gece bade sabah.
Zevki sefa.
Ay, yana zevki sefa.
Makarnayı yanıma mı aldım?
Ay yavrum bakalım ben.
Arkadaşlar şimdi makarnasını da ilave edeceğiz. Bir beş dakika makarnasıyla pişecek. Yine çok oldu anne.
Kim yiyecek onu?
Vallahi yine çok oldu. Oğulcan çağırdım.
Herhalde o.
Oğulcan makarna düşüyor. Arkadaşlar son hali bu şekilde. Bakın. Şöyle. İsteyen e, domates sosu istemeyen olursa, hani konserve tadını sevmeyen olursa salça da koyabilirsinizmiş ama salçayı birazcık sulandırıp koyacakmışsınız. Şimdi bu sosu çekmesi lazımmış makarnanın.
Biber, biber salçası dediyse biber salçası da var.
Yok, domates dedi anne.
Evet, şimdi bunu çek.
Çorbamız da kaynıyor.
Çorbamız da kaynadı.
Tüngül tüngül derler bizde. Oh derler, tüngül tüngül kaynıyor tarhana çorbamız derler.
Evet. Biraz git kızımı çek.
Ellerine sağlık.
Analı, analı kızlı yatıyorlar.
Neredeler?
Benim odadalar.
Oh. Portakal. Portakal kızım orada kal. Arkadaşlar burayı da bugün attım dışarıya. Temizledim. Çamaşır sularıyla sildim. Vallahi bu halıyı bu sene üç kere yıkadım arkadaşlar. Merhaba dostlar. Demin torun girdi araya, bir karıştı ortalık. Kusura bakmayın. Portakal. Bak gitme kızım. Portakalım aşkım bir tane bak. Ablalar sana diyorlar bak portakal. Aha bak bak. Anneannesinin gülü bak. Anneannesinin gülü bak. Aha burada yatıyorlar bak. Bak. Şunun gözleri bak, şunun gözleri bak. Bak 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 gözleri bak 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 gözleri. Gözleri acıyordu ablalar, bir ablalara hayrına bunlara göz damlası gönderdi. Sibel teyzesi de bunların gözlerine damlattı bunların. Ya. Bura bunların odası Sibel'in. Ne yapalım? Tamam mı Sibel?
Çorbalarım, çorbam tamam.
He?
Makarnam tamam.
Erken mi koyuyor şey kapatayım mı?
Yeter, hepiniz hepiniz kendinize iyi bakın. Bugünlük yemekler bendendi. Artık e, kusurum hatam olduysa affınıza sığınıyorum. Görüntüm için de özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Hepinizi çok seviyorum. Abone olun, like atın. Bir de emoji de olsa yorum atın, paylaşın. Bize destek olun canlar. Hepinizin bacısıyım. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi arkadan öpüyorum. Dostlarım abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Kurban olayım sizlere ben. Hadi görüşürüz.